Evet arkadaşlar, Gökay oyunda da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, öncelikle yılbaşınız kutlu olsun. Ee, bugün yılbaşı, yani kutlanacak akşam. Ben de e, bugün bir şey yapamayacağım çok. Neden? Ee, çünkü çünkü canlı yayın yapamıyorum zaten. O, e, video çok uzun da çekemiyorum. Bundan bu bölüm e, bir yılbaşı ağacı yapacağım. Buraya güzel dursun diye, havalı dursun diye. Öncelikle makas yapıp uyuyacağız. Ha, gece olmamış ya. Ha, kararıyor ya, uyuyalım. Uyu. Gece olmamış mı? Ya kör müyüm ben? İşte olmuş. Ulan abi. Allah'ım ya, boşu boşuna zaman harcıyor. Gir. Gir gir, tamam. Tamam. Şimdi şu ağaçların yapraklarını zaten, şu ağaçları zaten keseceğim. Önce yapraklarını temizleyeyim. Sonra ağaçları da öbür bölümde keserim. Sadece huş ağacı. Çünkü o da havalı. Hop. Oo, böyle benim bayağı bir demirim gider eğer böyle yaparsam. otuz beş. Oo, güzel. Ben böyle iki üç tane huş kessem full. Dev gibi bir ağaç yaparım. Gövdesini de normal wood'dan yapacağım. Umarım yetiştirebilirim. Ah. Bunlar bunlar oluyor, tamam. Bakayım, bir altmış dörtlük olmuştur tahminim yani. Oo, bayağı bir var. Bunu koyunca şöyle mi oluyor? Ha tamam. Ha. Her neyse. Hmm, uff, fena yaprak gitmiş. Öf, ya ağaç yaptı bana. Bir de lag oldu. Hı, en iyisi. Oha! La! La! Oo, bayağı fena geldi. iki altmış dörtlük bir de on beşlik. Çok bayağı bir var. Şunu alalım. Gelmiyor.
Uuu, bayağı bir geldi. Bu kadar yetecektir. Ee, olmazsa bir tane daha video çekerim eğer zamanım yetmezse. Bunlar da... Aa, evet. Bunun işe yarar şeyleri bu her zaman size tekrar çimen olarak geri gelir. Hiçbir zaman seed olarak gelmez ve ben sıkıştım. Hı. Şimdi evden baltamı alacağım. Ve eğer bunu on dakikada falan bitiremezsem kötü olacak. Burada yoktur. Ve yılbaşı ağacı hep öyle kalacak. Çünkü onu kestik. Yok, hayır, yapmam ben. Ha, tamam. Yeteri kadar şeyi var. Kaç blok yüksekliğinde yapacağım dersiniz. Ee, bir on blok, on beş blok. Ve umarım deseni yeteri kadar iyi yaparım. Çok kötü olmasın. Şuraya yapacağım. Tam buraya. Aa, açlıktan geberiyorum. Ah, tabii ki. Ben bu etleri niye? Ne işime yarayacaktı başka? Ben bunları yiyeceğim. Nam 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 nam. Hı, çok güzel yiyor. Şimdi aklıma şimdi geldi. Bunları bom yılla büyütürsek bu direkt bize zaten şey vermeyecek mi? Ee, ağaç. Birazcık ben yine de keseyim ama yani hmm, üf, yok. Fidan istiyorum. Fidan. Öf, fidan. Fidan lan. Lan fidan istiyorum ya. Fidan ver la. La fidan ver la. Lan. Ya hiçbir şey mi vermez? Oha be. Lan. Fidan istiyorum lan. Ah, çıktı. Tamam, proyum. Biraz daha ver lan. Lan oğlum. Keşke çam ağacı bulabilseydim de. Tabii ki süsleyemeyeceğim ağacı. O kadar eşyam yok. Bir tane. Bir tane mi? Bir tane mi yani? Umarım bom yılımda vardır. Yoksa çok kötü olacak, söyleyeyim. Burada yoktur zaten. Neden orada olsun? Ve iki tane tarla yapmak gerçekten çok güzel. Çok hızlı büyüyorlar. Çok hızlı. Çok çabuk büyüdüler. Çok. Çok. Umarım bomum veya bom yılım vardır yani. Um, hayır yok. Hayır. Olamaz. Bom yılım yok. yirmi tane meşe odunu var, tamam. on blok yüksekliğinde yaparım. Sonra bununla da kaplarım. Tamam. Şimdi bunu ee, beşe, bunu altıya, bunu yediye. Hı, tamam. Şimdi bunu toprağa yapacağım. Daha inandırıcı olur. Hmm, şuraya. Aa, yok. Şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi. Oh! Şimdi ya. Hmm. Shift'e basmayı unuttum ya. Görülmez kasa. Tam tam tam. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Öf. Hayır yanlış. Öf. U. Şimdi ne de olsa bunlardan bayağı bol var. Ben de onları böyle kullanacağım. Hı, tamam. Şimdi bu böyle olmaz. Yani dolayısıyla bu ikilik, bu üçlük olacak. Oh, <laughs> geberseydim küfrederdim. Shift. Ana. Bu iki, bu üç, bu da dört. Allah'ım ya. Şimdi bu şu bu şuna iki tane koydum. Eğer bu yetmezse küfrederim. Lan. E bu neden böyle? Bu bir blok fazla mı? Yok. Shift. Ha. Oha. Of. Of yani ne diyeyim başka. Lan merdiven yaptım ya şu yapraklarla. Yuh. Oo yetmeyecek. Yetmeyecek, çok kötü olacak. Ve ben burayı yapmamışım. Neden? Neden? Neden yapmamışım? Neden? Ama neden? Neden? Oh.
Tamam, bu da tamam. Hmm. Şimdi öf, şöyle daha havalı duruyor. Harca etraf yani durmadan karşıya karşıdan karşıya geçemem. Bıktım. Üf. Şunu hmm, yedi. Bıktım. Bıktım, yediye alacağım artık. Yetmeyecek. Yani yetmez o zaman. Tamam. Hay ben o tak ve de tak. Şimdi tamam. Ee, evet. Tamam. Havalı. Kar boyama olsaydı ya keşke. Burası çöl. Burası çakma toprak. Şuradan karşıya şey. Ama çöl boyamı. Ay. Kar boyamı yok. Olsaydı bir tek kardan adam yapacaktım. Sonra kar topu oynayacaktım. Şimdi bu makas artık bir işime yaramayacak bunlar da. Hmm, bu woodlar kalsın. Şunları da koy. Yer yok. Ee, şunu da ikiye koy. Kesin daha gece olmadı. Neden? Ve ben yine Hunger Games'e girmeye çalıştım. Beni server'a bile almıyor yani. Hunger Games'i bırakın, beni server'a almıyor. Neden beni server'a almıyor? Neden almıyor anlamadım. Öf, bilmiyorum. Ve neden burada V var? Zırhım. Eh. Uyurken şunları çıkartıp tekrar takacağım sonra. Çok hızlı giyiniyor. Buralarda hiçbir şey yok. Oh. Hop. Hop. Ve neden bir açlığın gidince e, direkt yemek yiyorsun demeyin. Çünkü bakın şimdi şu on tane e, açlık barı üzerinde bir on tane daha var. Onlar boşalınca alttan bir tane boşalıyor. E, Orayı dol, o bir tane boşal, onu doldurursanız üstten de iki üç tane doluyor ve daha geç acıkıyorsunuz. Bundan böyle yapıyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir an konuşamadım. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Belki bu akşam bir tane daha video çekebilirim. Ama belki. Görüşürüz. Bay bay.